Herkese Meksika'dan selamlar arkadaşlar. Meksika'ya geleli on gün oldu ama gerçekten ben bu ülkeye bayıldım yani. Öyle diyebilirim. Tabii bir de ülkeyi keşfederken hani hem ülkeyi keşfediyorsunuz hem de sizin gibi gezginlerle tanışıyorsunuz aynı anda. Onların hikayelerini öğreniyorsunuz. Ee, ben Bacalar'da Türk bir kadın gezginle <laughs> tanıştım. Özge yanımda. E, bu videoda Özge'yi daha yakından tanıyacağız. İşte nasıl karar vermiş yolculuğa çıkmaya, e, masraflarını nasıl karşılıyor, daha ne, nasıl bir planları var, nerelere gezecek onu konuşacağız Özge'yle. Sorulara geçmeden önce biz Özge'yle nasıl tanıştık onu ilk önce anlatayım. E, biz hostelden arkadaşlarla Bacalar'da canlı müzik yapan bir mekana gittik. Ondan sonra e, mekanda sahnede dans yarışması yapılıyordu. Üç kişi çıktı. Sonra ben de biraz şeydeyim, gerilerdeyim falan, böyle kalabalık bir ortamdı. Sonra şey e, İspanyolca konuşuluyor, işte Türkiye falan filan bir şey diyorlardı. Aa dedim Türkiye'den birisi var galiba diye. Sonra sahne, e, sahnenin yanına geldim. Özge'yi gördüm ama hiç de Türk'e benzetemediğim için <laughs> dedim herhalde Türk değil, ben yanlış anladım. İspanyolca bilmiyorum çünkü. Neyse biraz zaman sonra e, böyle tesadüfen yan yana oturduk. Orada Özge Türkçe konuşmaya başladı. Bir de kendi kendine konuşuyor herhalde. Çünkü başka da Türk yok yani. Ondan sonra dedim aa sen Türk müsün falan diye. Öyle oldu karşılaşmamız. Yani Türk'le karşılaştığım için gerçekten çok mutlu oldum. Artı bir kadın gezginle tanıştığım için çok daha mutlu oldum. Şimdi Özge'yi daha yakından tanıyalım. Özge e, neler yapıyordun? Türkiye'de nereden geliyorsun? Neler yapıyordun? E, yolculuğa çıkmaya nasıl karar verdin? Yani genel olarak nasıl geçiyor yolculuğun?
E, merhaba, ismim Özge. E, İstanbul'dan geliyorum. E, normalde bale öğretmeniyim on beş yıldır. Zaten hep gezmeyi seviyordum. Yani hep böyle bugün ne yapsam, şu gün ne yapsam, iki ay sonra nereye gitsem, nereye bilet alsam. Yani neden ben hep farklıyım diye sorguluyordum yani hani kendi kendimi.
Hı.
Normalde ben İstanbul'da tek başıma yemek yemeyi bile sevmeyen bir insanım.
Hı.
Yani sokakta oturmak vesaire, yemek yemeyi sevmiyorum. Sonra yirmi dokuz yaşından sonra bir şeyler değişmeye başladı. İlk defa Küba'ya tek başıma yalnız gittim.
Hı hı.
İnanılmazdı. Çok güzel geçti, dedim buna devam ettirmeliyim. Sonra tam otuz işte yaşıncı partim vesaire yaptım derken sonra eşimle tanıştım. Yani eski eşimle ve evlendik. E, o evlilikte bir buçuk iki sene sürünce dedim tamam yani hani ben yine gidiyorum, hani gitmem lazım. Sonra ben ilk seyahatimi e, sağ olsun eski eşim bana bırakmıştı her şeyi. Onları satıp <laughs> savup e, birazcık yanıma nakit alıp öyle çıktım yani.
Peki ilk e, nereden başladın? Kolombiya'dan mı e, başladın? Peki ondan sonra mesela Kolombiya'da falan ne kadar kaldın? Daha sonra nerelere gittin?
Geçen sene ilk Şubat ayında, Ocak ayında, Ocak sonuydu. Şubat başlangıcı Kolombiya'ya gittim. Kolombiya'da Bogota, ondan sonra Medellin, e, Cali, oraları gezdim.
Hı hı.
Bir üç ay, yaklaşık üç ay Kolombiya'da kaldım. Sonra Meksika'ya geçtim. Meksika'da dört ay kaldım. Ee, sonra param bitti. <laughs> İstanbul'a döndüm.
Hı hı.
<laughs> Çalıştım bir beş ay, altı ay. Sonra ne yaparım, ne ederim, nasıl yollarını bulurum yani daha da gezebilmenin, gezerken de çalışmanın diye düşünürken tekrar kendimi Meksika'da buldum.
Hı. Hı hı. Bir de şey sanırsam yani aslında bir kere böyle gezmeye başlayınca bu bağımlılık yaratıyor değil mi? Hani ben de mesela tek seferlik yola çıktım ama döndüğümde dedim ki bunu benim bir daha yapmam lazım. Sonra tekrardan gittim. Sonra işte pandemi oldu, evde oturmak zorunda kaldım. İşte hani bir yere gidemedim, gezemedim falan. Sonra pandemi bitti, benim tekrardan kendimi yola hani vurdum yani öyle diyeyim. Çünkü gerçekten de bir kere başlayınca bu bağımlılık gibi artık bir yaşam tarzına falan dönüyor. Senin için de öyle oldu sanırım. Ama tabii insanların en çok merak ettiği şey e, masraflarını nasıl karşılıyorsun? Çünkü e, böyle nasıl desem sana gezmek çok masraflıymış gibi e, gözüküyor. Artı tabii Türkiye'nin şu anda ekonomik durumlarından dolayı e, insanlar işte buna para ayıramam falan deyip mesela büyütüyorlar. Ee, şimdi ben tabii beni izleyenler, beni takip edenler biliyorlar. Ben işte altı ay e, Londra'da yaşıyorum. Orada para biriktiriyorum. Daha sonra diğer altı ayda geziyorum. Şimdi bunu duyan insanlar bana şey diyor. Aa tabii hani sen pound kazanıyorsun. Biz T L kazanıyoruz. İşte bunu T L ile yapmak mümkün değil. Hayır arkadaşlar. Bakın burada bir <laughs> örnek var yani. Sonuçta Türkiye'den de e, o kadar büyük bir hani e, para biriktirmeden de bunu yapmak mümkün. Çünkü yaparken de siz gezerken de çalışma imkanları var. Şimdi Özge bize bunlardan bahsedecek. Mesela buralarda sen nasıl masraflarını karşılıyorsun?
Yani geçen sene tamam sattığım bir birikimim vardı dedim ama tabii onu da yani hazır para gerçekten hemen gidiyor.
Evet. Hı hı.
Ee, bir de böyle şıkır şıkır şakire kemerleri almıştım geçen sene.
Hmm.
Ha, bu arada dans öğretmeni, bale öğretmeni olduğumu söylemiştim.
Söyledin söyledin.
Evet. E, dedim ki sokakta dans edeceğim. Çünkü gezm yani yurt dışına çıkmadan önce de bütün gerçekten gezginlerin videolarını izledim.
Hı hı.
İşte neler yapıyorlar sokakta, işte bileklik satarak da gezebilirsin vesaire vesaire. Hani bileklik de yaptım ama şunu söyleyebilirim ben. Yani o kişilikle alakalı bir şey.
Hı.
Ben yapamadım. Ben e, Shakira kemerlerini aldım, bileklikleri aldım. Yani sokakta dedim ben oryantal dans yapabilirim yani. Hani yaparım.
Evet.
İlk başta Bogota'ya gittim, yapamadım. Yani ben araştırmalar yapıyorum. Sokakta mümkün değil yani. Hani hem utanıyorum, sahnede utanan bir insan değilim ama olacak bir şey değildi benim için. Yani bir şey de satamadım.
Hı hı.
Sonra annemin dediği gibi dedi ki sen bunları dedi başkalarına hediye vereceksin dedi. E, bileklikleri de hediye verdim, öyle oldu.
Hı.
E, gitmeden önce sadece kalma olayımı en azından en ucuza getirmek için e, workaway sitesine üye oldum.
Hı hı.
Oradan da gitmeden, her yerimi değiştirmeden önce, iki ay önce bir yerler buluyordum.
Hı hı.
Oralarla anlaşıyorum. Şu işi yaparım, şunu yaparım, şurada kalırım. Eee, Kolombiya'da E
Mesela workaway ne, ne, ne demek? Onu birazcık böyle biraz şey yapsana. Daha basit bir şekilde hiç bilmeyenler için.
Emm Evet. Yani onlar sizden bir iş talep ediyorlar.
Hı hı.
Eee, bu işler gerçekten de gerçekten çok değişebiliyor.
Hı hı.
Onlardan da bahsedeceğim. Eee, ve onun karşılığında s her tabii her workaway de ev sahibi de değişebiliyor bu arada.
Hı hı.
Yani, hani, verecek ve şartları değişiyor.
Şartları değişiyor. Hı hı.
Zaten yani hepsi her şekilde konaklamanı sağlamak zorunda ve onun dışında her gün üç öğün yemek veren oluyor ya da sadece bir öğün yemek veren oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde ben kaldım her yerde.
Hı hı.
Medellin'de kaldım bu şekilde. Bir İspanyolca okuluydu. İspanyolca dersi alıyorduk her gün ama çok cüzi bir, gerçekten de yüz lira gibi bir şey, haftalık yüz lira gibi bir şey. Bir saat günde ders alıyorduk. Bunun dışında da üç dört saat günde çiftlik işleri.
Hı hı. Hı hı.
Yani o da o kadar kolay ki hani tabii taş da taşıdığım oldu. Yürüme yolu yaptık böyle.
Hı hı.
Koca koca taşları aldım güneşin altında falan işçi gibi. Böyle o da güzel bir deneyimdi. Ondan sonra çiçek ekme, ağaç dikme, yani doğayı süsleme vesaire, bahçeyi dekore etme tekrardan.
Hı hı.
Sonra Cali'ye geçtim. Cali'de okulla kaldım. Orada dans öğretiyordum. Bale ve dans. Evet, o çok güzeldi ve İspanyolca yani çocuklarla da i i evet, ya o inanılmazdı.
İspanyolca konuşuyorsun. Hı hı.
Öyle bir deneyim çok güzel oldu. İki hafta kaldım orada. Daha sonra da zaten, eee, Meksika'ya geldim.
Şu anda ne yapıyorsun mesela?
Şu anda bir otelde çalışıyorum. Bacalar'dayım. Günde beş saat. Burası birazcık yoğun. Dediğim gibi her, eee, ev sahibinin isteyeceği yani şartlar bambaşka oluyor. Burada beş saat çalışıyorum. Eee, kahvaltı, self servise bakıyorum. Arada kahve yapıyorum. Arada masayı topluyorum. Eee, işte gelen misafirler bir şey sorarsa onları cevaplıyorsun.
Hı hı.
Onun dışında da tabii bu, bu gelişimde de o da önemli. Türkçe dersi veriyorum. Buna gelmeden önce, yani altı ay önce yaklaşık, evet buna başladım.
Hı. Hı hı.
Eee, Preply, Preply ile buna başladım.
Peki hangi siteden buna şey yaptın? Hı hı.
Burada biraz tabii dolar kazanıyorum ama dolar dediysem de çok, emm, az bir miktar ama o günümü döndürebiliyorum. Yani, hani, siz onu Türk lirası gibi de düşünün. Türk lirası yetmiş liraya, seksen liraya falan geliyor saatliğim benim. Eee, bazen yüz oluyor, yüz lira ve iyi gidiyor. Yani ben Türkçe öğretmeni değilim ama gerçekten çok çalışıyorum. Eee, materyaller buluyorum, işte bir sürü tabii her şeyimi hazırladım. Kitaplar aldım, eee, testler, ödevler vesaire.
Hı hı.
Yeni öğrenecek bir öğrenci için her şeyim hazır.
Hı hı.
Ama bazıları da zaten sadece pratik yapmak istiyorlar.
Evet.
Bu tabii çok güzel oluyor.
Zaten burada hani sonuç olarak şuna geliyor. Aslında sen e, gezmek istiyorsan, Hani her şekilde bunu yapabilirsin. Yani bu bana biraz işte ya kusura bakmayın da hani böyle işte param yok, hani bu gezmek çok masraflı, benim o kadar işte para kazanmıyorum falan tarzı bana birazcık bahaneymiş gibi geliyor. Aslında cesaret etmek önemli değil mi? Hani yola çıkmak istiyorsan, sen bir, bir ülkeyi, bir şeyi keşfetmek istiyorsan bunu her şekilde yaparsın. Yani bu Mevlana'nın sözü var. Ben videolarımda ve yazılarımda çok fazla kullanıyorum. Hani yola çık, yol sana görünür. Zaten sen bir yola başladığın zaman, bir adım attığın zaman bir şekilde öğreniyorsun. Yani e, nasıl para kazanacağını öğreniyorsun. İşte nerelerde nasıl kalınır, işte daha ucuza nerelerde kalabilirsin falan, bu tarzı, bu tarz şeylerin hepsini öğreniyorsun. Yani Özge yani hani alın size <laughs> örnek yani. Peki, e, peki şey olarak soracağım. Hani tek başına kadın olarak gezmek sence zor mu? Hani bunun zorluklarını yaşadın mı? Hiç böyle kendini güvensiz olarak hissettin mi?
Tabii bu soru ülkesine göre değişiklik gösteriyor.
Değişiyor.
Küba'da, Küba'da çok rahattım. Yani gece sabaha karşı her her saat, her saat dışarıdaydım ve en ücra sokaklarda, yani en sessiz sedasız sokaklarda gezdim gerçekten de.
Ben de öyle. Ben de Küba'ya gittiğim için ben de öyle. Hı hı.
Ee, orası bir başka. Ama Bogota'da ya da Kolombiya'da yani söylenenler doğrultusunda gerçekten hiç kötü bir şey yaşamadım bu arada.
Hı hı.
Saat dokuzdan sonra dışarıya çıkmamaya gayret ettim. Hatta hiç çıkmadım yani hep hostelde falandım.
Hı hı. Hı hı.
Zaten gittiğim yerlerde workaway sistemiyle gittiğim yerlerde hep daha e, şehir içi değil de şehir dışı yerlerdi.
Hı hı.
O yüzden zaten hep orada vakit geçiriyordum. E, sonra e, gittiğim Medellin'de e, bir yol arkadaşıyla tanıştım. Onunla yaklaşık dört ay beş ay seyahat ettik ve tabii çok güzeldi yani bir yol arkadaşının olması her şeyi daha kolaylaştırıyor.
Hı hı. Evet.
Biraz daha güvende hissediyorsunuz yani hani birlikte hissediyorsunuz. Ama şimdi yine yalnızım. Bacalar zaten inanılmaz güzel. Bence e, Kolombiya ile Meksika arasında Meksika daha şiddetli ya da daha hani kavganın daha çok olduğu söylenen bir yer. Evet doğru ama Bacalar bambaşka ama Meksika'da bambaşka.
Ama Bacalar bambaşka.
Yani siz çekmiyorsanız ya da öyle bir ya bilmiyorum şimdi hiçbir şey yaşamadığım için hani böyle rahat konuşabiliyorum ama yani tehlikeye girmeyeceksiniz.
Hmm.
Hani tehlikeli ortamlara, işte drug kullanılan yerlere yani her gün giderseniz ya da öyle ortamlara girerseniz o kaçınılmaz zaten.
Yani.
Ama ben onlardan öyle şeylerden uzak duruyorum.
Hı hı.
Ee, dans etmek zaten amacım her yerde. Sokakta dans ediyorum. Yani şöyle para kazanmak için değil bu arada ama gördüğüm anda hemen birisi e, müzisyenler e, evet mesela sahneye çıktım işte geçen gün.
İşte dans dans yarışmasındaydı ya, yani canlı müzik yapılan yerde.
Yani öyle birisi bir şey çalsın hemen oynarım, o sorun değil.
Peki e, Hani ailenin ya da arkadaşlarının, çevrenin falan sana, eee, hani bakışı, görüşleri nasıl oluyor? İşte, hani, ben yola çıkacağım dediğinde veya atıyorum şimdi seni hani Instagram'dan falan işte sosyal medyadan falan takip ediyorlar sürekli ya da arkadaşlarınla falan konuşuyorsun. Onların, eee, tepkileri nasıl oluyor?
Bundan beş yıl önce ilk Küba'ya gitmemle zaten herkese alıştırdığımı düşünüyorum.
Hı hı.
Orada bir nasıl olacak, nasıl gidecek herkes delirdi. Ee, sonra geçen sene de artık zaten birazcık moralim bozuk olunca sanırım annem babam bir şey diyemediler. Ama Kolombiya için hani tehlikeli, nasıl gideceksin, işte tek başınasın, yani arkadaşlarımdan, herkesten, herkesten bir şey duydum. Ben de çok gergindim.
Hı hı. Hı hı.
Kimseye belli etmedim ama dedim yani gideceğim ama ne olursunuz dramatize etmeyelim olayı. Ee, ilk giden ben değilim. Zaten Hale Sargın bu arada benim en büyük de hani <laughs> idolümdür o.
Ha, evet.
sekiz senedir takip ediyorum kendisini.
Bu arada ben de Kolombiya'dayken Hale Sargın'la, eee, tanıştım. Gerçekten müthiş bir kadın. Yani, eee, dört beş saat hani tesadüfen biz tanıştık restoranda, aynı restoranda, eee, gitmişiz. Tesadüfen tanıştık ama dört beş saat muhabbet ettim. Yani muhteşem bir kadın ya. Muhabbeti falan da, eee, çok güzeldi. Ben de bayıldım yani. Normalde de zaten Instagram'dan takip ediyordum ama tanışınca tabii ki de çok daha sevdim yani.
Yani yapabiliyorsa birileri dedim ben de yaparım.
Tabii.
Yani öyle bir kendimde gücü de <laughs> gördüm.
Hı hı.
Cahil cesareti de diyebiliriz bu arada. Ama bir şeyde inanıyordum. Yani zaten İspanyolca da çok öğrenmek istiyorum. Daha akıcı konuşmak istiyorum. Yapmak istiyorum dedim. Yani hani Latin Amerika ülkelerine e, de bir aşırı sevgi selim var yani.
Hı hı.
E, müzikleri olsun her şeyi.
Hı hı.
Sonra Kolombiya'ya giderken de artık herkes kabul etmiş gibi oldu. Yani zorla ettiler aslında.
Hı hı. Hı hı.
Hani hiçbirisinin gönüllerinden geçen, aa evet Özge gidecek ama hani içleri rahat değildi ama sonra herkese gösterdiğimi düşünüyorum. Yani herkes bu mesela ikinci gelişimde artık Meksika'ya herkes daha emindi.
Hı hı.
Yani annem daha emindi, babam daha emindi, kardeşim daha emindi, arkadaşlarım öyle emindiler.
Hı hı.
Hani tamam Özge bir şekilde yapacak. Hani tehlikeden de uzak duruyor. Ee, birazcık da dua herhalde. <laughs> Bilmiyorum.
Aynen. Hı hı.
Yani o yüzden bir problem yaşamadım ve şu an herkese kabul ettirdiğimi düşünüyorum.
Hı hı. Peki son olarak ş- eee, şeyi sorayım. Yani bundan sonraki, eee, planların ne? Ya da var mı hani gitmek istediğin ülkeler, yapmak istediğin şeyler ya da daha ne kadar planlıyorsun bu yolculuğu? Öyle bilmiyorum, belki de hani aslında yol sizi nereye götürürse oluyor bazen. Mesela ben de işte Bacalar'a geldim, iki gün kalacaktım. Şu an bir haftayı falan geçti. Yani bazen, e, siz planlasanız da planınız değişiyor ama var mı hani kafanda böyle bir şeyler?
Yol seni götürüyor.
Hı hı.
Yani ben geçen sene Kolombiya'ya gideceğime sadece karar verdim ama sonrası hiçbir şekilde belli değildi. Yani şehir bile belli değildi.
Hı hı.
Bogota'dan sonraki gideceğim şehir bile belli değildi. Sonra Meksika oldu. Şimdi Meksika'da uzun bir süre daha kalmak istiyorum. Yani vizem bitecek ama girip Tekrar gelebilirim. Yani yine bilmiyorum açıkçası. Buradan sonra Guadalajara'ya gideceğim. Söylemesi biraz zor.
Söylemesi zor.
Guadalajara. E, o da başka böyle, o da çok değişik bir şekilde gelişti. Yani hani burada bir arkadaşımla tanışınca, o bana orayı söyleyince festival var bilmem ne diye hani bana bunları açıklayınca dedim tamam ben geleyim.
Hı hı.
O zaman şimdi oraya gidiyorum. Sonrası hiç belli değil.
Belli değil.
E, bunu seviyorum ama yani bu belirsizlik benim artık herhalde yaşam <laughs> stilim. E, belli bir şey yok ama herhalde yani tabii parayla da alakası var bunun. Döndürebildiğim sürece bunu gezmek istiyorum.
Hı hı.
Ee, gerçekten. Ya belki burada bir iş bulurum, çalışırım. O da var. Ee, Türkiye'ye gelir giderim diye düşünüyorum ama buralarda yaşamak istiyorum.
Hı hı. Özge, ben teşekkür ederim, e, sana tecrübelerini bizlerle paylaştığın için. E, yani böyle güzel oluyor. Hani birilerine ilham olabilirsin. Çünkü çoğu kişi hep hani gezmeyi çok masraflı, işte artık Türkiye'de ekonomi çok kötü gidiyor.
Kesinlikle evet, evet, evet.
Artık biz hiçbir yere kımıldayamayız. Bizim için yurt dışı hayal oldu, gezmek hayal oldu falan diyenler için, e, belki de ilham kaynağı olabilirsin yani. O yüzden teşekkür ediyorum videoma katıldığın için.
Umarım. <laughs>
E, yolun açık olsun. Umarım güzel şeyler olur senin için.
İnşallah. Umarım.
Tamamdır. Teşekkürler. <laughs> Tamam mı kız? Yamuk falan değiliz değil mi?
Sanki biraz böyle gibi mi?
Yamuk muyuz biraz? Şimdi tamamız ha galiba.
Merhaba öncelikle ismim Özge.
<laughs>
Ee, <laughs>
Merhaba. Çünkü ben de hep yukarıya bakıyorum da o yüzden <laughs> yanlışlıkla.
Okay. <laughs>
Böyle de zor oluyor. <laughs> Tak çıkar tak çıkar ama ne yapalım, imkanlar bu kadar. <laughs>
Ee, ay hep de şunu yapıyorum.
Yok yok.
Ee,